Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Farmasi NutriPlus Zerdeçal Ekstresi'nden bahsetmek istiyorum. Yaş fark etmeksizin herkesin hayatında belirli dönemlerde enerji düşüklüğü yaşadığı görülür. Günlük alınması gereken vitaminlerin eksikliği ya da dengesiz beslenmenin beraberinde getirdiği bu yorgunluk hissi öyle anlar gelir ki tüm yaşam kalitemizi etkilemeye başlar. Farmasi NutriPlus Zerdeçal Ekstresi özüne bakıldığında bir gıda takviyesi olarak karşımıza çıkmaktadır. İçeriğinde sıvı zerdeçal ekstresi bulunan ürün gün boyunca zinde kalmanızı ve hiç olmadığınız kadar enerjik hissetmenizi sağlamaktadır. Zerdeçal ekstresi maddesi zerdeçalın içinde bulunan ve ona rengini veren ana maddedir. Geçmişten günümüze kadar uzanan süreçte birçok alanda zerdeçalın sağladığı faydalara başvurulmuştur. Aynı zamanda zerdeçal birçok biyomedikal araştırmanın da kaynağını oluşturmuştur. Midede kolay çözünebilen maddelerden yapılmış özel kapsüller içerisinde yer alan zerdeçal ekstresi alınırken bol su içilmesi de tavsiye edilmektedir. Farmasi ailesi için çalışan alanında uzman beslenme uzmanları ve diyetisyenlerin önerisi olan Farmasi NutriPlus Zerdeçal Ekstresi dengeli beslenme planına uyulduğunda ve kullanım önerilerine dikkat edilerek kullanıldığında sağlıklı ve aktif bir yaşamın anahtarı olarak gösterilmektedir. Yapılan araştırma sonuçlarına göre vücut için çok önemli olan A, C, D, B2, B6, B1, folik asit, demir, çinko ve kalsiyum gibi vitaminlerin günlük alınması gereken miktarlarda alınmadığı açıkça görülmektedir. Bu durumda devreye giren gıda takviyesi ürünler tam anlamıyla kurtarıcı olmaktadır. Sağlıklı yaşam hem fiziksel anlamda hem de ruhsal boyutta kişilerin kendilerini en üst seviyelerde hissetmeleri anlamına gelmektedir. Ve kişiler hem mutlu hem de sağlıklı bir yaşam için gereken her şeyi layıkıyla yapmayı amaç edinmelidirler. Farmasi zerdeçal ekstresi özellikleri nelerdir? Özel formüllerle hazırlanmış olan farmasi zerdeçal ekstresi yapısı itibariyle hem suda hem de yağda çok kolay bir şekilde çözülebilmektedir. Misel yapısı sayesinde doğa ile uyumludur. Gün içinde alınan miktarlar 24 saat boyunca etkisini gösterir ve destek sağlar. Patentli kapsül formu sayesinde Benzer ürünlere göre 185 kat daha fazla biyo yararlanım sağlamaktadır. Farmasi zerdeçal ekstresi gıda takviyesi kapsülleri içerisinde hiçbir şekilde tuz, şeker ve nişasta bulundurmaz. Birçok kişide potansiyel enerjiye neden olan gluten, maya, soya, buğday ve süt ürünleri barındırmaz. Ayrıca rengini tamamen zerdeçalın kendi renginden alır ve hiçbir şekilde yapay tatlandırıcı, aroma ve koruyucu bulunmaz. Farmasi zerdeçal ekstresinin faydaları nelerdir? Bu özel ürün içeriğindeki zerdeçal ekstresi sayesinde oluşan kronik enflamasyonların azalmasında ve eklem ağrılarının hafiflemesinde faydalıdır. Ayrıca iltihap ve ağrıların nedeni olarak gösterilen COX-2 isimli enzimin durdurulmasını sağlar. Serbest radikallerin vücuttan atılmasında ve DNA'da oluşan hasarın iyileşmesinde etkilidir. Doğal bir antioksidandır. İçeriğinde bulunan zerdeçal bitkisi hastalıkların tedavisi için kullanılan 14 reçeteli ilaç kadar etkili olan bir enerji deposudur. Kullanım şekli nasıldır? Bir de ondan bahsedelim. 11 yaş ve üzeri kullanıma uygundur. Takviye edici gıda olarak günde 2 kez bir kapsül kullanılması önerilir. Doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanmanız gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.